O, gökleri ve yeri hak ve hikmet ile yaradandır. Ol dediği an her şey oluverir. Onun sözü gerçektir. Sura üflendiği günde hükümranlık ancak O'nundur. Gizliyi ve açığı bilendir ve O hikmet sahibidir, her şeyden haberdardır. Allah adın zikredelim evvela, vacip oldur cümle işte her kula. Allah adın her kim ol evvel ana, her işi asan eder Allah ana. Allah adı olsa her işin önü, herkes ebter olmaya anın sonu. Her nefeste Allah adın demüdam, Allah adıyla olur her iş tamam. Ol dedi, bir kere var oldu cihan, olma derse mahvolur ol dem hemen.
Pes Muhammed'dir bu varlığa sebep. Sıdk ile anın rızasın kıl talep. Ey müminler! Size iki emanet bırakıyorum. Onlara sımsıkı sarıldıkça yolunuzu hiç şaşırmazsınız. Bu emanetler Allah'ın kitabı Kur'an ve onun Resulü ve kulu olan benim sünnetlerimdir. Ey insanlar! Rabbiniz birdir. Babanız da birdir. Hepiniz Adem'in çocuklarısınız. Adem ise topraktandır. Arap'ın Arap olmayana, Arap olmayanın da Arap üzerine üstünlüğü yoktur. Üstünlük ancak takvada, Allah'tan korkmadadır. Allah katında en kıymetli olanınız, ondan en çok ittika edeninizdir. Ey müminler! Sözümü iyi dinleyiniz ve iyi belleyiniz. Müslüman, Müslümanın kardeşidir ve böylece bütün Müslümanlar kardeştir. Dikkat ediniz. Şu dört şeyi kesinlikle yapmayınız. Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmayınız. Allah'ın haram ve dokunulmaz kıldığı canı haksız yere öldürmeyiniz. Zina etmeyiniz. Hırsızlık yapmayınız. Ey insanlar! Yarın beni sizden soracaklar. Ne diyeceksiniz? Dediler ki, Allah'ın dinini tebliğ ettiniz. Vazifenizi hakkıyla yerine getirdiniz. Bize vasiyet ve nasihatte bulundunuz diye şehadet ederiz. Şahit ol ya Rab! Şahit ol ya Rab! Şahit ol ya Rab!
Alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil hakkı mübin ve erseltehu rahmeten lil.